Fecir Suresi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr.
Ve fecir vaktine yemin olsun ki, karanlıktan sonra fecir vaktini yarattığımız gibi, Allah'ın emrettiği şekilde yaşayıp malını onun rızasını kazanmak için infak edenlere, sıkıntılı bir dünya hayatından sonra rahat bir ahiret hayatı yaratacağız.
Ve leyalin aşr.
Ve mübarek on geceye de yemin olsun ki, bu gecelerde Allah kullarına özel ihsanlarda bulunduğu gibi, emirlerine uygun hareket edip rızasını kazanmak için infak eden kişiye de özel ihsanlarda bulunup hoşnut edecektir.
Ve'ş-şef'i vel-vetr.
Ve çifte ve teke andolsun ki, Allah emirlerine itaat edip rızasını kazanmak için infak eden kullarına ahirette dünyada gördüklerine benzeyen ve benzemeyen nice mükafatlar verecektir.
Vel-leyli izâ yesr.
Ve zifiri karanlıktan kurtulup rahatladığı zaman geceye de yemin olsun ki Allah sıkıntılarla dolu geceyi sonlandırdığı gibi Allah'ın rızasını kazanmak için gayret eden kişinin sıkıntılarını sonlandıracak ve onu hoşnut edecektir.
Hel fî zâlike kasemun lizî hecr.
Allah'ın emirlerinin uygulanmasını ve infakı engelleyen kimse için bu tavrından vazgeçmesi adına işte bu yemin yeterli değil midir?
Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad.
Allah'ın emrettiklerini yerine getirmemekle ne kadar büyük bir hata yaptığınızı anlamak için Ad kavmine Rabbinin nasıl davrandığını incelemez misiniz?
İrame zâtil imad.
Allah onlara çok büyük imkanlar vermişti. Bundan dolayı yüksek sütunlara sahip İrem şehrinde yaşıyorlardı.
Elleti lem yuhlak misluha fil bilad.
Öyle ki şehirler arasında ona benzer bir şehir yaratılmamıştı. Ama imkanlarıyla şımarıp Allah'ın emirlerinden uzaklaştılar. Bunun üzerine Allah onları helak etti ve imkanları da kendilerine bir fayda sağlamadı.
Ve semûdellezîne câbus sakhra bil vâd.
Ve parçalayarak kayaları delen Semud kavmini de incelemez misiniz? Allah onlara da büyük imkan ve güç vermişti. Fakat onlar da imkanlarıyla şımarıp Allah'ın emirlerinden uzaklaştılar. Bunun üzerine Allah onları helak etti ve imkanları da kendilerine bir fayda sağlamadı.
Ve fir'avne zil evtâd.
Ve nüfuzlu, yani güçlü ve kalabalık imkanlara sahip Firavun'u da incelemez misiniz? Allah ona da büyük imkan ve güç sahibi bir çevre vermişti. Fakat o da imkanları ile şımarıp Allah'ın emirlerinden uzaklaştı.
الذين طغوا في البلاد
Öyle ki onlar güç ve imkanlarına güvenerek Allah'ın emirlerinden uzaklaşıp memleketlerde azgınlık ettiler.
فأكثروا فيها الفساد.
İmkanlarına çok güvendiklerinden dolayı çekinmeden oralarda bozgunculuğu çoğaltıp yaygınlaştırdılar.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Bunun üzerine Rabbin azap kamçısını onların üzerine döktü. Ve onların imkanları da azaptan kurtulma adına onlara bir fayda sağlamadı.
إن ربك لبالمرصاد.
Şüphesiz ki Rabbin verdiği imkanlar ile nasıl davranacağınızı kesinlikle gözetleyicidir. Bundan dolayı imkan verip bekler. Sahip olduğunuz imkanlar ile alacağınız tavra göre de hakkınızda hükmünü verip icra eder.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Fakat Rabbinin gözetlemede olduğunu ve kendisine verilen imkanlar ile imtihan edildiğini unutan insan, Rabbi varlıkla onu imtihan etmek üzere ona nimet verip ona ikramda bulunduğu zaman hemen Rabbim bana ikram etti der. Verilen ikramdan memnun olur. Ama imtihanı kazanmak için bu ikram ile ne yapması gerektiğini düşünmez. Nail olduğu nimetleri kendince kullanır. Hatta onlarla azgınlaşır. Bundan dolayı da ikram imtihanını kaybeder.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Ve yoklukla imtihan etmek için Rabbi onun rızkını daralttığı zaman da hemen Rabbim bana ihanet etti der. İmtihan edildiğini unutup imkanın elinden alınmasına kızar. İmtihanı başarmak için sabredip verilen diğer nimetlere şükredip Allah'a yakınlaşması gerekirken isyan edip Allah'a kulluktan uzaklaşır. Böylece rızkın daraltılması imtihanını da kaybeder.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Rızkınızın daraltılması kesinlikle kendiliğinden olmaz. Bilakis rızkınızın daraltılmasının sebebi sizsiniz. Zira Allah'ın emrine itaat etmeyip yetime ikramda bulunmuyorsunuz, infak etmiyorsunuz.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Ve yoksulu doyurmak konusunda birbirinizi teşvik etmiyorsunuz.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ve mirası adaletsiz bir şekilde toplayıp yiyorsunuz.
وتحبون المال حبا جما.
Ve emanet olmasına rağmen sanki sizinmiş ve ölüp onlardan ayrılmayacakmışsınız gibi malı aşırı bir sevgiyle seviyorsunuz.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Oysa kıyamet vakti gelip yeryüzü çarpıla çarpıla ufalanıp dümdüz hale geldiği zaman çok sevdiğiniz mallarınızın size kesinlikle bir faydası olmaz.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Ve o gün Rabbin buyruğu gelir ve melekler saf saf dizilir.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Ve o gün Rabbinin buyruğu ile cehennem getirilir. O gün insan ahirete hazırlanmamak ile yapmış olduğu büyük hatayı hatırlar. Ama hatırlamanın artık ona bir faydası olmaz.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Cehennemi gördüğünde keşke dünyaya dalıp mal biriktirmek ve kendi keyfime göre yaşamak yerine şu hayatım için önden bir şeyler gönderseydim der.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Zira o gün kimsenin onun azap ettiği gibi azap etmediğini herkes görür. Ve kulluk adına dünyada çekilen sıkıntıların bu azap karşısında hiçbir mana ifade etmediğini anlarlar. Ancak bu anlamanın artık onlara pişmanlık haricinde bir faydası olmaz.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Ve o gün onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Bundan dolayı onun azabından kimse kurtulamaz.
يا أيتها النفس المطمئنة.
O gün dünyaya tamah etmemiş ve Allah'ın emirlerine uygun hareket etmiş kişiye şöyle denir. Ey Allah'ın takdirlerine razı olup emrettiği şekilde yaşayan mutmain nefis sahibi kişi!
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Yaptığın kulluk sebebiyle kendisinden razı olunmuş, nail olduğu nimetler sebebiyle kendisi de razı olan olarak cehennemden yüzünü çevirip Rabbine dön.
فادخلي في عبادي
Böylece imtihanı kazanan hakiki kullarımın arasına gir
وادخلي جنتي.
ve onlarla birlikte cennetime gir. Sadakallahul azim.